Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Tuzlu L.
Sağa dönüş yasak. Sola da yasak. O zaman diklemesini poloya yapıştıracağım. Polo! Günaydın lan, günaydın.
Mükemmel, mükemmel.
Düşüm zamanı kuzu kediler. Wings, Ostrix. Nurçiban, mangalda kuşbaşı perisi. Fadime, Bağcılar perisi.
Veririz sonra o işler öyle olmuyor.
Şehriban, halaybaşı perisi. Gülşişe, at hırsızı perisi. Meymune, tuşlu telefon perisi. Leyla, hamsi perisi uşağım.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один.
Sana bir şey soracağım.
E tabi sor.
Hayatında kaç tane sevgilin oldu? Üzülme, ileride senin de olur.
Ya yok, kaç tane olduğunu sayıyordum ya.
Ezberçime.
Atma.
İşte oradaki çocuk bana piç dedi.
Boş ver, benim de babam yok.
Sen de mi piçsin yoksa?
Havasına, suyuna, taşına.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Sende peki ya bundan? Bundan da yoktur ki.
Yeter lan yeter!
Yazı mı tura mı? Tura.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Kızımın peşini bırakman için 10.000 teklif ediyorum. Benim aşkımı parayla satın alamazsın. <laughs> Demek öyle. 50.000. Onu ne kadar sevdiğimi anlamıyorsun. Eğer bunu anlamış... Dolar cinsinden bu arada. Dolar mı? Evet. Abi baştan söylesene ya. Nereye imza atıyorum?
Отпусти, не отпущу, отпусти. Иди в сраку.
Oğlum köpekler var ya, depremi daha önceden hissedip havlamaya başlıyorlarmış ha.
Tamam da o sivri zekanla bize neden bunu açıklama gereğinde bulundun ki?
Deprem öncesi haber ver diye söylüyorum işte kardeşim.
Beyefendi ateşinizi ölçebilir miyim? Ateşiniz 40,5.
Yengen yanımda oğlum.
Susmaz gönlümün yarası.
Nazlı Hanım birazcık daha salata alabilir miyim lütfen?
Hani yağ fazlaydı?
Karnımız aç, aç geldik.
Ama bu sene net şampiyon ya. Aha. Dur oğlum dur, Allah dikkat et.
Olsun canım, bardağa bir şey olsun, sana bir şey olmasın da.
Aman ne olacak canım, çocuğa bir şey olmasın. Cana geleceğine mala gelsin, boş ver. Aynen, iyi ki çocuğa bir şey olmadı ya. Değil mi? İyi ki ya çocuğa bir şey olmadı. Bardak dedin nedir yani?
canım, Bardaktan iyi ki bir yerine falan batmadı çocuğun, yazık.
Evet, bir şey olmadı Allah'tan. Allah'tan yani. Yani.
İyi ki çocuğa bir şey olmadı.
Hanım anlamadım, bir şey mi istiyorlar?
Hani bizim çocuğumuz ya, dövemiyor onlar. Sen ağzına sıçarsan rahat edecekler.
Ha pardon lan eşek! Dikkat etsene!
Boşa gitsen anlıyorsun.
Güzel.
Ölmek istiyorum. Bunu biliyorum. Öldür o zaman. Daha vaktin var. Of!
Çam çobanın sakız armağanı, armağan çamı çobanın.
Ersel.
Ne veriyorsa sizlere 5 katını 10 katını versin. Amin. 20 katını versin. Amin. 50 katını versin. Allah!
Kind.
Belanızı
Are you talent? Are you beautiful? Are you funny? Oh my god, she's perfect. She is a queen.
Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Tencere, tencere, tencere tava kuşkana.
Beni sevmiyor.
Üzülme böyle. Ben seni seviyorum.
Kimse yok.
Ben varım ben.
Let the darkness take control.